Bugün Smile 2 yani Gülümse'nin ikinci filminin incelemesini yapacağız. Kimsenin bahsetmediği detaylara ve Türkiye'nin ilk Smile 2 videosunun incelemesini yapan kanala hoş geldiniz. Kanala abone olduysanız videomuza giriş yapalım o zaman. İsterseniz o zaman önce filmin hikayesinden bahsedelim spoiler'a girmeden. Filmin hikayesi bir tane dansçı ve şarkıcı olan bir kadının başına gelen musibetleri film konu alıyor. Filmin oyunculuklarına gelirsek, filmdeki başrol kadının oyunculukları kesinlikle harika. O kadının yaptığı jest ve mimikler sizin de aynısını yapmaya şey yapıyor, teşvik ediyor. Filmde göze çarpan bir oyunculuk görmedim yani. Çok kötü bir oyunculuk sergileyen görmedim. Ama çok iyi oyunculuk sergileyen merak ediyorsanız filmin başrol kadını bence kesinlikle en iyi oyunculuğa sahip diye düşünüyorum. Filmde aşırı güzel oynamış. Yani o kadın yerine sanki siz varmışsınız gibi, siz de aynı tepkileri veriyormuş gibi hissedebilirsiniz. Filmde korku unsurlarına değinirsek film çok güzel korkutuyor. Yalan söylemeyeceğim. İki yerinde jump scare, yani bir anda ortaya gelen korku şeyi oluyor. Bir anda sizi korkutuyor. Ben iki kez korktum. Geri kalan sahnelerde güldüğüm de oldu. Yalan söylemeyeceğim. Çok fazla korku beklemeyin. Ama eğer sürekli korku filmi izlemiyorsanız ve korku filmine yeni başladıysanız veya ilk izlemelerinizse kesinlikle bu film sizi korkudan uyutmaz. Bunu da söyleyeyim. Ben sürekli korku filmi seyrettiğimden beni korkutma dediğim gibi. iki tane yer vardı. Ona da bir anda gelince sinemada şöyle ön koltukta oturuyordum. Yani sinemada otururken ön koltuğa doğru şöyle yaklaştım. Daha dikkatli seyredeyim diye. Onu görünce bir anda geri çekildiğim sahne oldu iki kere. Başka da bir şey yok yani. Film ilk filmden daha mı güzeldi yoksa bu film mi? Yani ilk film mi daha güzeldi yoksa bu film mi dersiniz? Bence ikinci film ilk filmden daha güzeldi. Sizin düşüncelerinizi yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Ben şahsen ikinci filmi ilk filmden daha çok beğendim. Sinemaya gitmeye değer mi sorusuna şöyle cevap vereyim. Eğer bütçeyi karşılayabiliyorsanız gidin. Seyredilmeye değer güzel bir korku filmi. 18 yaş sınırı var ama bunun da ufak bir şeyini söyleyeyim. Ben bugün 18 olduğum için girebildim. Evet, bugün doğum günüm. Doğum günü mesajlarıyla yanımda olan herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Seviliyorsunuz kardeşlerim. Dediğim gibi bu film sinemada izlenmeye değer. Ben bu filme kesinlikle güzel bir korku yapımı olduğunu düşünüyorum. İlk filminden daha güzel ve ufak bir not, kendi düşüncelerim. Üçüncü filminde geleceğini düşünüyorum. Çünkü filmin sonu açık bırakıldı. Şu an bir açıklama yapılmadı devam filmiyle hakkında. Ama eğer güzel paralar kazandırılırsa filmin sonu açık bırakıldı. Bunun da bilgisini vereyim. Çünkü bu spoiler'a girmeyeceğini düşünüyorum. Filmin sonu açık bırakıldı ki devam filmi çekilebilsin diye. İnsanlar bu filmi Joker 2 ile kıyaslıyormuş. Abi Joker'in kategorisiyle bu filmi nasıl kıyaslayabiliyorlar? Ben de bilmiyorum. Çünkü bu film korku filmi. Hadi Joker de korku olsa neyse diyeceğim. Ama bu filmle kıyaslanamaz diye düşünüyorum. Eğer kıyaslasak Joker 2 ile bu filmi kıyaslasak Gülümse 2 filmini, kesinlikle Gülümse 2 daha ağır basacak. Ama Joker'in ilk filmiyle kıyaslarsak iki Gülümse filmini topla yine de yenemez Joker filmini. O kadar da net söylüyorum. Şimdi ise spoilerlı kısmına geleceğiz. Eğer spoiler yemek istemiyorsan videoyu burada kapatabilirsin güzel kardeşim. Eğer spoiler'a alışıksan o zaman devam edelim. Spoiler'a geldiysek ben şahsen şunu değinmek istiyorum. Bu film ilk filmi yok saymıyor ve ilk filmi hakaret etmiyor. Neden böyle oluyor? Neden böyle diyorum? Çünkü bazı filmleri seyrettiğinizde ilk film yokmuş gibi yeni bir senaryo ve yeni bir hikayeyle başlanır. Eski oyuncular unutulur yani. Ama bu film ne yapıyor? Bir ilk filmde gördüğümüz bu abimiz vardı ya hani. O filmdeki başrol Rose karakterinin manitasıydı. O karakteri filmde göstererek başlıyor. Filmden 6 gün geçti. İlk filmin üstünden 6 gün geçmiş. Ve bu abimize de aynı olaylar yaşanıyor. Hani 7 gün olayı vardı ya hani. 7 gün geçmeden önce bu adam başka birine bulaştırmak istiyor. Kendi içindeki şeyi. Gidiyor orada burada birini öldürüp şahit yapmaya çalışıyor. İşte böyle olaylar yaşanıyor. En sonundaysa abimize araba çarpıyor ve orada ölüyor. Bu abimize araba çarpan kadınsa şimdiki bizim yeni başrolümüz. Ama yeni başrolümüze buradan gelmiyor. Çünkü orada şahit yoktu. Bu yeni başrolümüze nasıl geliyor? Bu yeni başrolümüze şöyle geliyor. Şimdi biz bu kadın alkol bağımlısı, uyuşturucu bağımlısı. Bu uyuşturucu bırakıyor çünkü şarkıcı kendisi. Şarkıcılıktan dolayı uyuşturucu bırakıyor ama yine de ağrıları geçmiyor. Vücudunda ağrılar var. Ağrılar geçmiyor diye bir tane uyuşturucu bağımlısının evine geliyor. O alkol bağımlısı olan adamsa buna bir şeyler verirken orada onun içine bizim yaratıklardan birinin girdiğini fark ediyoruz. Bu yaratık onun içine girdi dedim yani ben. Orada kendini öldürüyor ve buna şahit olduğu için başrol kadınımıza bulaşıyor. Bu kadınsa çok güzel şarkıcı. Filmde çok iyi şarkılar yaptığını görüyoruz. Çok iyi dans figürlerini görüyoruz. Ben şahsen bu kadının oyunculuğuna hasta kaldım. Müthiş oynamış. İlk kendisinin yapımını seyrettim şu an. Benim için olumluydu. Kesinlikle beğendim kendisini. Bu filmi izlerken şöyle söyleyeceksiniz. Ulan ne izledik lan, ne kan, ne dehşet, ne vahşet var bu filmde diyebilirsiniz. Çünkü bu film o kadar kan sahnesine barındırıyor ki bünyesinde. Mesela filmin hani başında dedim ya, kadın bir şeye şahit oluyor diye. Orada bir tane adam öldürüyor dedim ya hani, o yaratık bulaşıyor. O adamın ölümünde yerde bir tane bir şey buluyor. Spor şeyi kaldırmaları neydi artık? Halterlere takıyorlar ya. İsmini hatırlayamadım. Siz hatırlarsanız yorumlarda yazın. Onunla kendine vura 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 öldürüyor. Abi öyle bir kan sahnesi var ki orada.
Ulan bakmaya korktuk ya. Ben şahsen orada yaptığımı hissedebiliyorum. Çünkü ben onu yaptığım için söylemekten de çekinmiyorum. Siz de eğer izlerseniz siz de aynı duyguları yaşayacağınızı düşünüyorum. Neyse bu kadın bu adamın yüzüne vurarak öldürdüğünü gördükten sonra buna şahit oldu, yani buna bulaşacak. Kadın rüyalarında sürekli bu adamı görmeye başlıyor. Sürekli görüyor ama bak. Görüyor, görüyor, görüyor. Artık uykusunu geçtim. Gerçek hayatta da görmeye başlıyor. Bu filmin klişe sahneleri var mıydı? Tabii ki de vardı. Klişe sahnelerden kastım ne? Hani çoğu korku filminde şöyle bir sahne yaşanır. Karakterimiz, ana karakter aynaya bakar. Aynada baktığında arkada bir silüetin gözüktüğünü görür. Etrafına bakar, aynadan etrafına bakar, o silüeti göremez. Tekrar aynaya bakar, o silüet tekrar vardır. Sonra aynaya tekrar bakar, silüet var. Bir anda bir anda korku yeri gelir ya. Klişe sahnelerden bahsedersek bence bu filmdeki bu klişe sahne diğer korku filmlerindeki gibi klişeleri barındırdığını düşünüyorum. Filmde jumpscare'lerin güzel olduğunu düşünüyorum. Beni dedim yani iki tane sekans korkuttu diye. Abi bunlardan birisi o yüzüne vura vura bence çok fena korkutucu orada. Ben şahsen içim ürperdi. Korkma değil de içimi ürpertti o sahne benim. Dedim lan ne oluyor öyle? İkinci korkusuysa şey abi. Şimdi bu kadın tuhaf tuhaf olaylar görüyor. Tuhaf tuhaf gözünde bir şeyler görüyor falan. Bu kadın takipçilerinin, hayranlarının evinde olduğunu görüyor. Evinde onu kovalıyorlar. Korku burada başlamıyor. Korku bir anda dışarı çıkmaya çalışıyor, tamam mı kadın? Dışarı çıkmaya çalışırken kankası bir anda içeri giriveriyor. Orada kadın da ben de korktum, yalan söylemeyeceğim şimdi. Bir anda gelince jumpscare sahne olunca korktum şimdi. Benim size tavsiyem bu filmi bütçeniz varsa izleyin ve eğer sinemaya gidecekseniz yakın bir tarihte suyunuz olmadan sinemaya gitmeyin. Niye diyeceksiniz? Çünkü normal filmler hadi su ihtiyacınız olsa da olur, olmasa da olur değil mi? İzlemek istemezsiniz yani izlerken su sürekli istemezsiniz. Ama bu filmde başrol öyle bir su içiyor ki yani orada oruç biri olsa şey oldu, fena olur yani. Bayılır kadın veya adam artık neyse bayılır. Ama kadın öyle bir içiyor ki lakır lakır. Ben su içtiğim halde susadım abi bu filmde. Dediğim gibi bu filmi kesinlikle suyunuz varken izleyin. Bir de bu kadının şöyle bir şeyi var. Hep stres olduğu zaman saçını tutuyor, çekiyor, yoluyor. Kadında saç kalmadı resmen. Bu filmin nasıl anlatırım bilmiyorum. Çünkü sahne vermeden anlatmakta bayağı zorlanıyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Film dijitale çıktığı an incelemesini yine yapacağız. Bu sefer sahneler üstünde konuşarak yapacağız. Ona bulaştığını fark etmiyor. Başına değişik değişik olaylar geliyor. Tuhaf tuhaf olaylar geliyor. Bu olaydan sonra sürekli ve sürekli birisi mesaj atıyor. Seni görüyorum. Bu öyle mi oldu? Şöyle mi oldu? Anlatıp anlatıp duruyor. Kadın en sonunda korkuyor ve diyor ki gel buluşak. Bununla buluşuyorlar. Buluştuktan sonra ise diyor ki Senin ölmen lazım diyor. Kimse görmeden senin ölmen lazım diyor. Bu yaratık kişiden kişiye geçiyor diyor. Senin o yüzden ölmen lazım ve bunu kimsenin görmemesi lazım diyor. Kadın buna yok dese de onay vermese de o gününde evine geliyor. İşte evinde tuhaf tuhaf olaylar yaşanıyor. Ama filmde şuna anlam veremiyorum. O kadın onay vermiyor, eve geliyor, tamam mı? Sinirleniyor, onu oradan oraya atıyor, onu oradan oraya atıyor ve apartmanda. Apartmandaki bir insan da gelip sen ne yapıyorsun demiyor. Bir de bu olaylardan sonra ise bu yaratık herkesin önünde o kadının içine giriyor. Kimse görmüyor, tamam o yaratığı kimse görmüyor ama şahit meselesi ne oldu abi ya? Şahit meselesi vardı. Bir kişi gördüğünde şey olacaktı. Anlam verememe sahnem bu. Milyonlarca kişi var belki orada veya belki 100 kişi var. Bilmiyorum artık, saymadım. Oradaki kişilerin önünde giriyorsun. O kadının öldüğünü görüyorlar. Hangisine girdi acaba? Hangisi şahit oldu? Bu da anlamsız olarak karşımıza çıkıyor. Bence burası dışında filmde göze çarpan bir detay yoktu. Ben şahsen filmi beğendiğimi söylemem gerekir. Filmin sonunu anlamadım. Yoksa şey yapacaktım, size yolda gelirken çekmeyi düşünüyordum. Filmin sonunu anlamadım ben. Gerçekten anlayamadım. Çünkü niye anlamadım? Bir kişiye girmesi lazım şahit olması için. Orada 100 kişi var. 100 kişi, 100. Abi hangisine girecek bilmiyoruz artık. Smile 3 kesinlikle gelecek. Gülümse 3. Ben bunu yürekten inanıyorum ve kesinlikle geleceğine inanıyorum yani, bu kadar. Film anlamsız sahneleri de olsa korku unsurlarını güzel başarıyor. İlk filmden daha uzun. İlk filmi 1 saat 55 dakika. Bu film ise 2 saat 7 dakikalık bir ekran süresine sahip. Filmde after credit sahnesi yok. Eğer after credit sahnesi bekleyecekseniz beklemeyin. O zaman videomuzu burada bitirelim. Bundan sonraki inceleyeceğimiz filmi biliyorsunuz. Venom 2, sonrasında ise 25 Ekim'de ise Venom 3'ün incelemesi olacak. Venom 2 ne zaman incelemesi kanalda olur onu bilmiyorum ama yakın bir sürede Venom 3 gelmeden hemen yüklemeyi düşünüyorum. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.